Buyurun.
Hadi teyze iyi gezmeler.
Lazım canım, yaz geldi. Buyurun.
Vakit bulursan şu depoyu da yıka bir güzel.
Bakayım efendim. Merdiven altını bitirebilirsem.
Aferin.
Gezmeye mi gezmeye mi?
Evet efendim, büyük hanıma hava aldıracağız biraz.
İyi gelir. Maşallah teyze bu kışı da atlattı.
Aa, o nasıl söz öyle?
Bırakın efendim. Ne dediğini biliyor mu baykuş?
He, beyni sulanmış.
Vallahi yine iyi. O kadar hastalık atlattı. Başkası olsa küt diye giderdi.
Sen gidersin inşallah küt diye baykuş.
Bırakın efendim.
Aynen mezarlığa mı gidiyoruz kızım? Nereye böyle?
Anam.
Ne mezarlığı anneciğim? Gezmeye gezmeye. Hava alacağız.
Mezarlık da nereden aklına geldi şimdi acaba?
Limonatacı nereye gitmiş?
Limonatacı yok efendim artık burada. Gitti gitti.
Ya gitti. Senin yüzünden. Nasıl çekiştiriyor kadını baksana domuz.
Allah'ından bulsun.
Ben de düşünüyorum biraz. Yoruldum yazmaktan.
Düşün Cemil abi, düşün.
Şu romanı yazsa da bir okusak. <laughs>
Ne yazacak o gün? Beyni sulanmış. Ha. Babanlar komisyoncuya para kaptırmış, duydun mu?
Yo anlatmadın.
Kapora vermişler ya Halil Kent için.
Aa ne kadar?
elli milyon.
Aa, Hüseyin'in işidir.
Kesin. Yoluyor babanı yengeç. Bir kadına kapılmış diyorlar. Buralarda yakında oturuyormuş. Ona yediriyormuş paraları.
Boyu devrilesice.
Heh, geçiyor.
El de sallıyor yengeç.
Geziyor babanın parasıyla.
Haram olsun.
Perize başladım.
Benim de başlamam lazım.
Sen iyisin.
Yok şekerim, aldım kiloları yine, yaz geldi. Nasıl giyeceğiz o mayoları?
Ya ben ne yapayım? Tek parçaya sığmıyorum. İki parçayı da Raşit giydirmiyor.
Ne oluyor? Kıskançlık mı?
Kıskançlık şekerim, seven insan kıskanır.
Vay Kazanova Raşit vay. <laughs>
Nerede kaldı bu? Giyinemedi kırk saat.
Gelir gelir. Ha, yat mı kiralayacaksın Temmuz ayında?
Raşit mi söyledi?
Hı hı. Şevket'e söylemiş.
Öyle düşünüyoruz vallahi. Bir ay baş başa.
Bu ne aşk Nimet?
Aşk şekerim, sonbaharımız. Baş başa, sosyeteden uzak, düşman çatlatacağız.
Oh, aman paparazilere falan yakalanmayın. Prenses Nimet'le Kazanova Raşit'in yat sefası. <laughs>
Evet hanımlar, sıradaki buyursun.
O kadar çok mu güveniyorsun kendine? Raketi tutmayı daha yeni öğrendin. <laughs>
Bugün moralim çok iyi Nimet. İkinizle de oynayabilirim.
Allah Allah, görelim.
Ver şunun dersini Mine.
O günler geçti Nimet. Nefesim de açıldı, kolay değil.
Hadi bakalım. <laughs> Görüyor musun senin Kazanova'yı?
Efendim, gençliğimde öyle derlerdi ama artık maalesef.
Raşit, Raşit! Hemen havalara girme. Gelirsem oraya gösteririm sana Kazanova'yı.
<laughs> Hadi geliyorum Raşit Bey.
Kağıt helvası alalım Ayla.
Sabri Bey almaya gitti ya anneciğim, onu bekliyoruz, getirecek.
Hava da güzelmiş, ne iyi ettik.
Ha geliyor Sabri Bey!
Geldim efendim, geldim. Merak mı ettiniz?
Anneciğim helva diye tutturdu.
Allah Allah, çocuk gibi. Buyurun efendim. Tanesi de yirmi bin lira olmuş.
Allah Allah! Fiyatını mı sorduk şimdi size efendim? Ağzımızın tadıyla yiyeceğiz şurada.
Buyurun efendim, afiyet olsun, yiyin. Adı üstünde kağıt. Gözleri kör olasıcalar. Şu kadarcık şeye de yirmi bin lira istenir mi?
Ayla bana bir şey söylüyor kocan kaşlarını çata çata.
Hayır anneciğim, helvacıya, helvacıya.
Yazık, kovmuş limonatacı da oradan. Şunun yanında ne güzel giderdi.
Başladı yine sayıklamaları.
Ayla susam helvası bulamamış mı Sabri Bey?
Susam helvası istemediniz ki siz anneciğim.
Yokmuş deyin efendim, tutturacak şimdi susam diye.
Bulamamış anneciğim, yokmuş, yokmuş.
Allah Allah! Ne oluyor efendim, hem kağıt hem susam midesini bozacak yine.
Haşlanmış mısır çekti canım şimdi.
Mısır mı dedi?
Evet efendim, mısır haşlanmış.
Küçük suya giderdik rahmetli babanla faytona binip. Ama ne mısır.
Biz buraya tıkılmaya mı geldik efendim, hava almaya mı? Ne oluyor kağıt helvası, susam, mısır? Büyük hanım aşermeye başladı galiba.
Sıkıldın mı ortak?
Yok be ortak, denize bakıyorum.
Havada ne güzel.
İstanbul güzel, İstanbul.
Akşam gidecek miyiz festivale?
Ben istiyorum. Kapanış gecesi, merak ediyorum şu Yunan topluluğunu.
Gidelim ortak. Kokteyl de var.
Ah, tam sana göre. İçersin, konuşursun artık.
Çok mu konuşuyorum?
Sarhoş oluyorsun Aydın. Başlıyorsun aynı lafları tekrarlamaya.
Yanlış konuşmuyorum ama bazıları gibi ortak. İnandıklarımı söylüyorum.
Orası öyle. Gelecek yıl biz de katılabilsek şu tiyatro festivaline.
İyi bir oyun bulmak lazım ortak. İyi bir oyun. Tiyatro yazarı kalmadı.
Herkes televizyonda. Şu İspanyolların oyununa bayıldım ben. Ortaköy'de oynadılar ya meydanda.
Biz de öyle bir oyun hazırlasak ha?
Nerede Aydın? Meydan mı kaldı İstanbul'da?
Ya ortak. Sen konuştukça güzelleşiyorsun.
Of, anam öldüm.
Öldüm anam öldüm.
Ha, sen geç dalganı. Buyurun.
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 Anneciğim yavaş. Kapıyı sıkı tutun Cafer Bey.
Maşallah buyurun.
Temizlik yaptın ha?
Pırıl pırıl efendim, bakabilirsiniz.
Aferin.
Aferin aferin.
Benim taklidimi mi yapıyor o musibet?
Ne münasebet efendim, koparım dilini.
Bana bir şey söylüyor kocam.
Hayır anneciğim, kapıcıyla konuşuyor.
Uykum geldi benim.
Biz giriyoruz Sabri Bey, uykusu gelmiş anneciğimin.
Gelir efendim gelir, temiz hava, oksijen çarptı tabii. Buyurun geliyorum ben.
Maşallah buyurun.
Maşallah buyurun.
Kalorifer dairesini de temizledin mi?
Tabii efendim, tertemiz, bakabilirsiniz.
Aferin.
Vazifemiz efendim.
O büyük naylonlardan alalım da brülörün üstünü örtelim, tozlanmasın.
Örteriz efendim, derhal.
Derhal efendim derhal.
Karışma sen lafa. Hmm.
Hayrola, bu ne iyilik? Hiçbir şeye itiraz yok.
Yok efendim, ne itirazı, estağfurullah.
Var senin dilinin altında bir şey var. Hadi söyle bakayım, söyle söyle.
Efendim, şurada kimseye bir zararımız yok. Yani üç beş kuruş.
Anlaşıldı. Yine aynı laf. Limonata. Unut. İkinci iş yok. Kanun açık. Vallahi tutarım zaptı.
Sen de ne ağız eskitiyorsun şu domuza?
Hadi tutsun bakalım. Ben de bunu katile dövdürtmezsem adam değilim. Efendi gibi tatlılıkla halledelim dedik.